Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü videoma geçiyorum. Üçüncü videomda da neler almışım. Poşetlerim, poşetler bu kadar büyüdü arkadaşlar. Poşetler, üç poşet aldım üçüncü günde. Yani ne koysan koy içine bu poşete. Yani parasını sonunda açıklayacağım. Ne, ne kadar ne koyabilirsen koy, ne aldırabilirsen aldırırsın. Bunun parası da, poşetler biraz daha büyüdü, para biraz daha düştü. Yani bir şimdi üçüncü günde üç poşet aldım. Şöyle yine bir tane laylon bulduydum. Bunun videosunu çektim, videoyu çektim, çekmedim bilmiyorum. Bolca laylonumuz var. Görüyorsunuz. Güzel bir sofra olur. Altına su mu geçirmez yani. Şöyle oturma odasında ne sersen, su, su dökülse, çay dökülse altına geçirmez. Böyle güzel bir şey yani. Ekmek yaparken, ne ederken, hamur işi yaparken ondan sonra bunu serip un mun dökülmez altına. Şöyle bu ne diye soracaksanız bundan da çok aldım. Şöyle parça parça. Bu etekmiş arkadaşlar. Şöyle bağlamalı bir etekmiş. Bak burada bağısı var. Havada artık kararmaya başladı. Ben nereden baksan bir saattir video çekiyorum. Bu etekmiş. Şu bağlamaları. Şurada da düğmesi var. Şöyle bağlamalı etekmiş. Bu esi. Ben de niye aldım bu kumaşı? Çünkü temiz, daha hiç parça şeysi bile, katlar bile açılmamış. Böyle kullanılmamış. Yani katlar bile açılmamış. Mağaza bolca dikmiş. Bir hatası vardır ki oraya vermişler. Satılmamış. Satılmadığım için de oraya o ikinci el mağazasına vermişler. Ben de bunları ne yaparım diye aldım. Sofra bezi olur. Ondan sonra kumaşı da çok güzel. Şöyle yastık şişesi de olur. Kılıfı da olur böyle. Şişesi yumuşak şöyle. Yumuşak. Çok da güzel malı var. Bu etekmiş yani. Şöyle. Bayağı bir aldım bundan. Koca bir torbayı doldurdum. Çünkü şöyle bir çiğin içine koymuşlar. Bak o kabın içine koymuşlar. Herkes çok dolduruyordu. Ben de merak ettim neymiş diye gittim baktım. Hoşuma gitti. Bu iki desen. Bir de şu deseni var. Bu da bir de bu deseni var. Deseni de çok güzel. Bu da yine bağlamalı etek. Zayıf olanlar için. Şöyle denizde mi gayrı neredeyse. Şöyle Burada da yine düğmesi var. Şöyle hamur işini yaptığın zaman şöyle üstüne çörekleri çıkarmak için ideal bir şey. Yani koca bir parça bir metre, nereden baksan bir metre, bak benim metremden bir metre. Böyle iki, iki şey. İki renk yani, iki model. Bununki de çok güzel. Şöyle bayağı bir aldım. Çünkü şey Hatice bacım da istiyordu. Parça istiyordu. Ona da götürürüm. Bak. Çok var. Şöyle kat kat. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş. Şöyle var. beş, altı, yedi. altı, yedi, sekiz. Görüyorsunuz. Şöyle. Ay bir de belim ağrıyor. Şöyle. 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 Şey, hamur yaparken bezlerinin üstüne de örtmesine çok güzel olur. Şöyle. Say say bitmez. Saysak mıydık ki acaba? Şöyle işte. Vallahi bolca torbayı doldurdum bundan. Ümmühan abla da ikinci günde şine gittik. Benim diyor Fatma yine. Fadime. Fadime dedi hadi ben sizi arabamla götüreyim dedi. Onun arabasıyla gittik. Ondan sonra ikinci, işte o gün bu üç poşet aldık. Sağ olsun Fadime getirdi. Değilse yine kepaze olurduk getirmek için. Orada da torbanın ağzını bağlamıştım. Çünkü çok ağırdı. Artık yıkayayım bari bunları. Daha var. Au. Diyeceğiniz. Şimdi bunun parasına da şaşıracaksınız. Valla top top aldım aldım soktum şöyle torbanın içine. Şey, Türkan'ın şişinden kaçmaz. Tek gördü, tek gördü mü böyle. Çünkü iyi şeylere dayanamam.
Ay. Videomun birini yükledim. Şimdi atacağım onu. Yüklüp çittim, kanala atacağım. Ben bunu sonra sayarım dürlerkene böyle kaç tane olduğuna videoma yazarım. Videomun içerisinde bunu birer arayla at atacağım için bunu en sona atacağım. O zaman içine yazarım kaç tane olduğunu. Nelere kullanılır yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızda bekliyorum. Yakın olsanız sizlere de verebilirim yani. Ben bunun hepsini ne yapacağım? Türkiye'ye getirdiğimde veririm. Tabii ki getirebilirsem. Yine bunlar, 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 bunlar böyle. Yani ne kadar almışım diye. Kendim de bakmadım daha. Çünkü torbayı yeni açıyorum ya. Bayağı da almışım. Verdiğim paraya değer mi değmez mi? Siz yorumlarda cevaplandırın. İnşallah. Malı da çok güzel. Ha, şöyle bir etekmiş. Şöyle bağlamalı etek. Şeyi zayıflar için. Şöyle yapıyorsun. Şöyle. Şöyle. Ama bana gelişmedi. Çünkü ben kiloluyum. Şöyle bak. Vallahi top top böyle aldım aldım. Sık koydum içine. Poşetin içine. Bir baktım adamın birisi dolduruyor. Dedim vallahi ben de alayım. Ben de doldurayım. Çünkü bir, bir poşete ne doldurursan doldur aynı parayı vereceksin. Poşetin içinde aynı parayı vereceğim. O yüzden ben de doldurdum. Sizce bence elli tane vardır. Sizce kaç var bilmiyorum. Çünkü saymadım. Bu, bu bir para poşet. Bu da ikinci poşetim. Bunda ne var diye merak ederseniz. Bunda da orada da şu, şu bu men, bunlar şöyle Hollandalılar şöyle boğazlarına bağlıyorlar şey şal şöyle süs için. Bunu da orada ağzını, bu torbanın ağzını bağlamak için aldım. Şu torbamda ne var? Ağzını açalım. Şey torbamda demişim, kartonumda. Merak edeceksiniz.
Bu torbada şey var. Ee, doğum günü şeyleri. Şöyle süsler. Hani doğum gününde süs yapıyorsun evlere. Şöyle asıyorsun duvarlara ya. Şöyle biraz tanesi biraz Türkiye'ye götüreyim. Tarih şeyi, numara var. bir iki. Ondan sonra işte bunlar kızlar için, oğlanlar için. Bu paketimdeki bunlar hepsi. Şöyle açmayın bunu, dağıtmayın. Şöyle bir kartonun dolusu. Böylece dedim alayım. Ondan sonra şu ikinci kartonumda ne varmış? Bakalım. Bu ikinci kartonumda da şalım da çekildi. Şöyle şey kapları. Böyle kurabiye koymak için, çerez koymak için. Bunlar bunlar bir pakette kaç tane varmış bakalım. Bir şu şu şeyde şey çulgenden şey aldım da onun da ayağı iyi gelmedi. Tripod mu diyorlar, ne diyorlar. Ondan aldım, onun ayağı da iyi çıkmadı. Benimkini gelirken Sevil'e vermiştim. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, on, üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane varmış arkadaşlar bir şeyin içinde. Bunlar şey koymak için böyle. Kurabiye murabiye koymak için böyle. Küçük ama güzel böyle. İçi de böyle. İç kapağı da böyle. Şöyle kapatıyorsun. Şöyle. İçi de görünüyor ne koydu. Her şeyi konur yani içine. Sanki çok bir para vermedim yani. Bunun bir tanesi kaç paradır kim bilir? Ee, Nereden baksan yine vardır üç lira. Belki de dört lira. Şöyle şunlardan aldım işte birçok. Şöyle değişik değişik. Şu boğaza bağlama şallar var ya şöyle. Ve daha var. İşte ne bulursan koyacaksın içine. Vallahi bu gözlük de ne gözlüğü, burun gözlüğü mü? Şöyle. <laughs> Gözlükmüş. Neyse. Neyse bu işe yaramaz. Şu işe yarar. Böyle içine bir şey koymak için çok güzel bir şey. Böyle hapını, ilacını böyle asmalı. Şöyle ağzı da kapaklı. Böyle içine su koymak için. Şurada da şişi var. Ee, ipi de var bak, görüyorsunuz. Şuralar. Vallahi ben takamadım. Tırnağım ağrıdı. Hı, şöyle. Takıyoruz. Evet arkadaşlar, o üçüncü kartonuma geldim. Bu da bu neymiş? Bıçak nerede? Bu da mı ondan? Herhalde bu da ondan. Çünkü ondansa açmak istemiyorum. Şöyle bunun aynısından üç karton, dört karton aldım. Birisini Fidan'a al, birini Fidan gelinime aldım. Birini şöyle Tuğba gelinime aldım. Şöyle birisini de Elem Nur gelin, gelin kızıma aldım. Kullanır diye. Belki kullanırlar, belki kullanmazlar bilmiyorum. Bunun aynısı, onun içindekileri de bunun aynısı. Açmama gerek yok. Kartonu. Onlar kendileri assın. Şöyle diyeceğim.
Açmayayım ya. Böylece böyle vereyim. Şuraya koyayım. Eğer istemezlerse Türkiye'ye götürürüm. Hediye ederim. Daha yer kalmış diye yerine de yine bunlardan almışım. Şöyle. Aslında önce bu kadar aldıydım. Ee, yani işe yaramaz diye. Önce bu kadar aldıydım. Sonra baktım herkes başına çömlenmiş. Alıp duruyorlar. Ben de aldım. Çünkü şöyle işi de yapabiliriz. Yemek yapar, çiğ hamur işi yaparken gomusluk da yapabiliriz. Şöyle dikeriz. Şöyle, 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 şöyle hamur yaparken şöyle de yapabiliriz. İman abla buna şey yapabilir. Şöyle şurasına da şey dikebilir şöyle. Şöyle güzelce. Şöyle de yapabiliriz. Bak. Şöyle de yapabiliriz. İş görürken. Ben çok Black Water kullandığım için Black Water çok değiyor bana. Böyle de yapabiliriz. Bayağı bir daha almışım. Bunlar da işte o şey doğum günü süsleri. Bu da o çiğden çantadan. Bu da o çantadan. Çünkü poşeti doldurmam lazımdı. İşte bunlardan doldurdum bu koca poşetleri. Ondan sonra önce bu kutudan şöyle fazla almıyordum. Yine baktım herkes alıyor paket paket. Dedim ben de alayım, bir işe yarar. Aldım. Ondan sonra şundan aldım bayağı bir. Şöyle. Aslında bu da işe yaramazmış da bu eski telefonlar içinmiş. Şöyle üstüne şurasına şöyle telefonu koyuyormuşum. Şuraya telefonu koyuyormuşum. Ama eski Nokia'lar için, ama şimdiki telefonlar sığmaz bunun içine. İşte almışım, işte çok çocuğa veririm. Bundan da bayağı bir almışım. Şöyle. Dur şöyle çıkartayım. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de o, o on. Kutudan yine almışım. Önce böyle alıyordum zaten. Ee, şey için. Böyle beş altı tane alsam yeter diyordum. Baktım herkes çok çok alıyor. Ben de aldım.
Bu da yine bu çantadan almışım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de açtım dokuz. Bu da telefon kabıymış. Bunu nerede koymuşum ben? Bu da işte şey, poşet de ne poşeti bilmiyorum. Şöyle poşet işte. Süs herhalde. Bu da süs. Doğum günü süsü. Böyle arkadaşlar. Bunları da almışım. Şöyle diyeceğiniz iyi bir karsamba. Tabii ki iyi bir karsamba. Şimdi bunları ben hepsini e, bunları valize koyacağım. Valizde hazır dursun. Türkiye'ye giderken azıcık azıcık götürürüm. Çünkü çok ağır bu. Bizim kilo, kilo hakkımız otuz kilo. E, arabayla gidersek hepsini arabayla götürürüm. Şurada da ne var derseniz, burada da şey, şortmuş. Çünkü yeni olduğu için ben de aldım bakın. Şöyle. Lastikleri yok bunların. Şöyle. Lastik takacağım buralarına. Şöyle lastik. Baktım Ümmü ablayla aldık bunları böyle. Şöyle. Ha yeni ya. Ha Türkiye'ye götürürüz. Çoluk çocuk veririz çoluk çocuğa. Şöyle. Gafur'un pijamasına benziyor. Gafur'un da böyle pijaması vardı ya. Ama güzel ama. Bakın sene şeysi. Malı çok güzel. Sade bir uçkur takılacak buna. Lastik uçkur takılacak. Giyilir yani. Çünkü yeni kumaş. Yeni dikilmiş. Bunlar fazla dikildiği için, e, satılmadığı için mağazaya, o ikinci el mağazasına vermişler. Bayağı da almışım. Çünkü torbayı doldurmak zorundaydım. Şu da işte kilot. Şey bu maç kilot herhalde da. Bunlar da var arkadaşlar. Bunlara da ne verdin derseniz tahmin edin.
Bunlara da üç torbaya üç euro para verdim arkadaşlar. üç euro. Türkiye parası ne diyor? yirmi sekiz T L mi diyor? yirmi sekiz T L, T L diyor. Siz şey yapın. Yani üç euro yirmi sekizden neydir? Hadi otuzdan diyelim, otuz, altmış, doksan. yüz T L bile değil yani. Bunların sadece şu bir paketine de dünyanın parasını verirsin. Şu kartona bile, bunun içinde on iki tane olduğu için bu bile dünyanın parası. Yani bundan dört paket almışım. dört bir pakette süsleme şeysi, doğum günü süsleme şeysi almışım. Şöyle bir paket. İşte bunların hepsini burasına, bu kartonlara, bunlara da üç euro para verdim arkadaşlar. İşte benim videolarım bu kadar. Birinci videoma dokuz euro verdim. İkinci videoma yirmi altı euro verdim. Ee, üçüncü videoma da üç euro verdim arkadaşlar. Toplam kaç diyor? yirmi altı, o dokuzda yirmi altı, otuz. Bu kadar aldıklarıma. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne işe yarar, ne kullanılır. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın.